Şimdi anladım elimde yüzükle beni niye bıraktığını. Onu görünce anladım.
Kesin tanıdı beni. Katil olduğumu öğrendi. Gazetedeki haberi gördü kesin.
Bana bak Kemal. Anlamayacağın şeyleri anlatmıyorum sana. İkidir susuyorum, karşılık vermiyorum. Bu mesele kardeşinle benim aramda. Haddini aşma, tamam mı?
Leyla nerede Eşref?
Burada bir cenderenin içindeyim sanki. Etrafımda tanımadığım insanlar var. Kime inanacağım, kime güveneceğim bilmiyorum. Kapana kısıldım sanki.
Namusumu temizlemeye geldim.
Bahar bacımız mı?
Zeynep'in gözleriyle bakıyorsun bana. On beş yıldır özlediğim sevgilim karşımda duruyor sanki.